1206 Kızıl Kaplan yılında Timuçin bütün Moğolların Kağanı, Bozkır'ın Cengiz Han'ı oldu. Dünyanın yarısını fethetti. Eski Tankut Krallığı yeryüzünden silindi. Ama manastır ayakta kaldı.
Bugün tarihin en büyük imparatorlarından biri olan Cengiz Han'ın hikayesine yakından bakacağız. O sadece Moğol İmparatorluğu'nun kurucusu değil, aynı zamanda dünya tarihini kökten değiştiren bir liderdi. Peki nasıl oldu da sıradan bir kabile savaşçısı tarihin en büyük fatihlerinden biri haline geldi? Gelin bu destansı hikayeye birlikte göz atalım. Cengiz Han, asıl adıyla Temuçin, 1162 yılında Moğol bozkırlarında doğdu. Babası Yesügey, güçlü bir kabile reisi olmasına rağmen düşmanları tarafından zehirlenerek öldürüldü. Henüz 9 yaşında olan Temuçin, ailesiyle birlikte kabilesi tarafından terk edildi ve açlık içinde hayatta kalmaya çalıştı. Genç yaşta esir düşen ve köle olarak tutulan Temuçin, bir gün büyük bir lider olacağının farkında değildi. Ancak içinde hep bir isyan ve intikam ateşi yanıyordu. Temuçin genç yaşta zorluklarla mücadele etmeyi öğrendi. Cesareti ve zekasıyla dikkat çekerek kendisine sadık savaşçılar topladı. Moğol kabileleri o dönemde sürekli savaş halindeydi ve birlikten yoksundu. Temuçin önce kendi müttefiklerini güçlendirdi, ardından rakip kabilelerle savaşarak Moğol halkını tek bir çatı altında topladı. 1206 yılında Moğol liderleri tarafından resmen Cengiz Han unvanıyla Moğolların Büyük Kağanı ilan edildi. Artık onun hedefi sadece bozkırları değil, tüm dünyayı fethetmekti. Cengiz Han, savaş stratejileri ve askeri disipliniyle tarihin en büyük komutanlarından biri oldu. Moğol ordusu hızlı, disiplinli ve acımasızdı. Hafif süvarileri sayesinde düşmanlarını yıldırım hızında kuşatarak yok ediyorlardı. Cengiz Han, 1211'de Çin'e saldırarak güçlü Cin Hanedanlığını devirdi. Moğol ordusu şehirleri kuşatarak, halkı korkutarak ve üstün savaş taktikleriyle Çin'i ele geçirdi. 1218'de Cengiz Han, Orta Asya'daki Harzemşahlar Devleti'ne elçiler gönderdi. Ancak Harzemşah hükümdarı bu elçileri öldürttü. Bu Cengiz Han için savaş ilanı anlamına geliyordu. 1219'da büyük bir Moğol ordusuyla Orta Asya'ya yürüdü ve günümüz Özbekistan, İran ve Türkmenistan'ını fethetti. Şehirler yakılıp yıkıldı, halk cezalandırıldı ve Moğolların acımasız gücü tüm dünyaya duyuruldu. Cengiz Han sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda büyük bir liderdi. Yönetimi altında yasalar ve düzen.
Moğol İmparatorluğunu yönetmek için yasa adı verilen sert ama adil kurallar getirdi. Ticaretin güçlenmesi, Moğol hakimiyeti, İpek yolunu güvenli hale getirdi ve ticaretin gelişmesini sağladı. Din özgürlüğü. Cengiz Han, halkına din özgürlüğü tanıyan nadir hükümdarlardan biriydi. Ancak 1227 yılında Batı Şia Seferi sırasında hastalandı ve hayatını kaybetti. Onun ölümünden sonra oğulları Moğol İmparatorluğunu dünyanın dört bir yanına yaymaya devam etti. Cengiz Han sadece fetihleriyle değil, dünya düzenini değiştiren bir lider olarak tarihe geçti. Onun mirası hala birçok kültürde derin izler bırakmıştır. O, savaş taktikleri, yönetim anlayışı ve büyük vizyonuyla modern dünyanın şekillenmesine katkıda bulunan en önemli liderlerden biri oldu. Peki sizce Cengiz Han sadece acımasız bir fatih miydi yoksa büyük bir reformcu muydu? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.